Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte manyak ötesi fena bir videoyla karşınızdayım. Bugün yüz bir taşım var, görüyorsunuz. Ne mi yapacağız? Şaka yaptım, Brawl Pass alamayacağım. Of, görevler gelmiş. Tamam. Şöyle bir başta size bir söyleyeyim. Büyük kutu açayım. altmış zaten bana bir şey vermez. Bugün şu Mortis var ya. Bakın. Şurada bir şey var. En sağda bak. Sağda. Ve Serseri Mortis. Bunu alacağız arkadaşlar. Brawl Pass'i bu sezon almam. doksan lira daha bulamam. O kadar zengin değiliz. Bunu alacağım. Çok güzel bir skin. Gördüğünüz gibi zaten Brawl Pass, Brawl Stars'ı bayağı oynuyorum bu aralar. Mortis'te bir maçta gameplay atacağız. Gördüğünüz gibi bir de şöyle var. dört karakterim kaldı beş yüze çıkmayan. Yani beş yüze de çıkartacağım şimdi, hepsini yavaş çıkartırım. Yine ben bugün çıkartırım yine belki şunu Frank'i ya da şunu yaparım belki, bilmiyorum arkadaşlar. Ama videonun aşağısına like atın. Yani boru değil, doksan liraya veriyorum skin'e. Ama ucuz, elli bir taş ucuz atmış. Brawl Stars çok güzelsin sen. İki taşla alıyorum. İki taşım kalacak ama ne yapayım, bana ne. Zaten Brawl Pass'te arkadaşlar Lou çok kötü ya. Ben hiç beğenmedim Lou'yu. Şahsen Lou ne olacak? elli dokuz gün, yirmi üç, elli, altmış günde alırım ya. Ben bu sezonda Kral Lou'yu da hiç beğenmedim. Yani Kral Lou da kulüp kulübüme de gelmeyi unutmayın. Ama arkadaşlar ben bir kendi internetimi açayım. Geleyim hemen. Arkadaşlar ben kendi internetimi açtım, hemen girdim. Hemen alacağız şimdi. Videoyu beklemede kalın. Ve baba hiçbir skin almıyor ama bu serseri Mortis'i aldım. Bastık gitti. Çok güzel adaş. Biz bunu çekmez miyiz arkadaşlar? Ah, on dört taşım kaldı. on dört taşım kaldı. Neyse arkadaşlar. Nasıl on dört taşım? İki taş mı? Arkadaşlar. Paralar gitti. Lütfen siz de abone olun. Abonemiz on yedi oldu. Ay! Arkadaşlar ben bu maçı oynayayım da geleyim, serseri Mortis'i almadım ya. Arkadaşlar yine geldim, skinini alacağım şimdi. Neyse dördüncü beşinci oldum zaten, iki kupa ne ya. Bana ne, ben serseri Mortis yani yeni skinimle oynayacağım arkadaşlar. Yeni skinimle oynamayı ben seviyorum. YouTube lütfen buna ihtar atma, sarı dolar yemeyeyim. Uf uf agacım ve ben bunu basarım.
sekiz seviyede yaptık artık, aksesuarda çıkıyor. Neden yaptım ben böyle mallık ya? Oğlum ben çok salağım. Bunun ben altınını al, şeyini alacaktım, gümüşünü. Oğlum ben çok salağım. Ne de artık skinli ya. Aa! Arkadaşlar ya malım, tam malım ben. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin arkadaşlar. Allah'ım ya, skin aldık, skinle oynayamıyoruz ya. Zaten skinle oynamayı çok seviyorum ben. YouTube buna sarı dolar atayım deme ha. Bir de ben şu maçı bitireyim de sonlarda yine alırım arkadaşlar. Arkadaşlar yine geldim, bekliyorum çalıda şu an. Çalıda pusan bir öküz bul var. Neyse arkadaşlar yine durdurayım ben, beşinci olmayacağız ya. Evet arkadaşlar ben hala bekliyorum yani. Neyse bay bay. Yine merhaba arkadaşlar, ben geldim yine. Ve hesaplaşma kaldık. Hadi gel oğlum. Öldürür müyüm lan aslında? Neyse arkadaşlar iyi video. İkinci olduk. İyi güzel ama bu sefer alacağım o serseri Mortis'in skinimi. Yeni skinimi arkadaşlar. Olamadık gitti. Arkadaşlar gördünüz. Dün iki yüz otuz üç kupa kastım bu sabah yine. Penny'yi de yaptım beş yüz. Nerede lan Penny? Bugün yine yaparım birkaç karakter. Ve şu yeni skinimizle oynayacağız arkadaşlar. Bastım. Bunun yıldız gücünü çıkartamam. Buna gelenleri basacağım ama. İki taşımla. Şuna bak. Hiç Mortis'e göre bir uygun yer değil bence. Arkadaşlar ben Pro Max olarak söylüyorum. Ben gitmeyeyim ölürüm. Senin Allah belanı versin. Alevli Bro var ya. Alevli Bro. Arkadaşlar Arda ile Türkçe öğreniyoruz. Bu yüzden bir like atarsanız ve benim çek kendimi çekeyim acık. Facecam açılma ya. Açılmıyor neyse. Arkadaşlar ben neden şimdi Mobizen'imin şeyini değiştirmedim? Değiştiririm neyse, bana ne ya. Neyse arkadaşlar bu videonun aşağısından bir like atarsanız doksan dokuz taş boru değil doksan lira doksan iki lira falan. Ne doksan iki lira, on taş beş lira yani doksan beş liraya girdi bana. Neyse sizi seviyorum yani ya. Sizin için arkadaşlar yine totemimiz uyacak mı? Bakalım adamlar ölecek mi? Sinir emojimizi atıyoruz ve ağzım çok yoruldu arkadaşlar. Bu yüzden su içmeyeceğim. Evet. Kesinlikle su içmeyeceğim. Ve arkadaşlar yeni aldım. Aa!
Kapansana ulan. Arkadaşlar tam fesa açıldı ama ben ölüyordum. Arkadaşlar şu an ölümün eşiğindeyiz. Kaçarım ki ben buradan. Yapıyorlar usul usulla. Ya kardeşim sen orada biraz daha kal. Koydum pimini kesin. Sonra gelecek sıram. Çalıdan pusan bir öküz bul var. Annenin avradı. Annenin avradı. Var ya annenin düşmanları çatlasın. Yine mi? Abone gelmeyecek. O aman. Aman te koytu te koytu. Hadi tamam team. Kardeşim sen orada biraz daha kal. Kolu pimini keseyim sonra gelecek sıram. Çalıda pusan bir öküz bul var. Oh hey. Arkadaşlar ama yeni skinimiz hayırlı olsun. Aldım ben ne bileyim aldım ya. Emircan arkadaşımla konuştum. Arkadaşlar artık dört kupa veriyor dördüncü olunca. Ama ben şunu çekmez miyim şöyle bir. Neyse arkadaşlar. Mortis için bu. Of şu krala bak ya, ben böyle de çekeceğim ya. Ama arkadaşlar. Serseri Mortis'im hayırlı olsun diyeyim böyle. Kulübe hava atmalar. Serseri. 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 Mortis'im. Mortis'im. Hayırlı. Arkadaşlar Arda'yla Türkçe. Serseri Mortis'im hayırlı olsun. Arkadaşlar bu neyse bir diğer videoda görüşürüz. Bu videonun aşağısına bir like at. Yarın video gelecek mi? Emin değilim, belli olmaz ama. Benim tripod nerede acaba ya? Az önce tam bir bir geliyor şey açıldı. Neyse ben bunu beş yüz elliye kasarım ya bu akşam. Bilmiyorum yine. Şöyle bir şöyle Oya Messi Tokyo. Neyse arkadaşlar bu videoda görüşürüz. Diğer videolarda görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Abonemiz yükseldikçe ben video çekiyorum. Her üç gündür düzenli video geliyor. Bu yüzden bu videonun aşağısına Neyse arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Öbür videoda görüşürüz. Diğer videolarda görüşürüz. Abone de olun. Bay bay.